Ama yapılacak adam mıydı yani? Hiç.
Evet 4.
Gerçekten Gonca beni çok üzdü.
Evet, 4 yol sakinleri şu anda Hakan Altun'la beraber PUBG'de oyundayız.
Ondan sonra zaten
Hakan abi duygularını alalım.
merhabalar Dört sakinleri.
Helal be.
Duygularım açık ve net. Zaten takip ediyorsunuzdur sizler de televizyonda, medyada.
Evet.
Vuslateri beni vuslata erdirdi arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ay krize girdim.
Onun için son beste yaptım ve bırakacağım.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
PUBG oynayacağım.
Evet. <laughs>
Yalnız intikam almaya geldim ama adam göremedik.
Buluruz. Tek derdimiz olsun. Bu arada M4 kullanan varsa bende dipçik var. M4 dipçiği.
Hakan abi benim dayımın oğlunun oğlunun kızı seni çok
Fazladan verebilirim.
Ha ben alırım.
seviyor. Ona bir merhaba der misin? Adı Şüküfe.
<laughs> Ya
Tamam. Atsana, atsana.
Dayısının oğlunun oğlunun kızı Şükufe'ye merhabalar buradan.
neredesin? Ha, tamam.
Ay çok heyecanlanacak bunu izleyince.
Selam olsun Şükufe'ye.
Hakan abi şaka bir yana da dipçik şey dikey tutamak bulursan alırım.
Sağ ol abi.
Bir
<laughs> Lazım abi, ben onunla oynayabilirim.
tane bende var ama vermem.
Yok abi onu verme ya. Normal. Bulursan fazla.
Tiryakine son dikey alınmazmış.
Doğru.
Arkadaşlar ben Hakan abi takip ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Telefonun başından takip edin.
Hadi Allah'a emanet.
<laughs> Instagram'dan her yerden.
Kar 98 aldım.
Abi kar 98 aldıysan sana bir 6x veririm.
Güzel.
Bir dakika. Bıraktım.
Ver, ver gönül dostu, eyvallah.
Eyvallah abi.
Her adamı kafadan vuruşum Mustater'in kalbine bir hançer olarak gitsin.
<laughs> Düşünsene kadın oturduğu yerde birden kalbine ağrı giriyor falan. Filmlerde olur ya. <laughs> Ucuz Türk filmlerinde.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel.
Birinci hançer.
Ne oluyor?
Şu ikinci hançer.
Ha bot.
<laughs>
Yalnız az önceki biraz çaldım gibi oldu sanki.
Yok estağfurullah, olur mu öyle şey?
Yok abi o zaten senin kilinde.
O da
Şurada adam var Hakan abi.
Aa, tabii.
benim kalbimi çalanlar.
Adam bot bile isteye sana öldü. Sana değil.
Öldürdükten sonra mı diyorsun burada adam var diye.
Abi çok geride olduğunuzu fark edince kaçmadan vurayım dedim abi.
Olmaz. Vurmak zorunda kaldım.
Aynen öyle.
Peki. Peki kardeşim.
Saygılar.
Dikey var mı dikey?
Yanımda adam var.
Susturucu var mı? İki kişi kalmış.
<laughs>
<laughs>
Susturucu önemli abi.
Ne oyundu ya?
Ne oyunda anlatsana biraz.
Bak M4'ü tamamlayacak her şeyim var. Bir tek M4'üm yok.
Adam telefonun başında bekliyor M4 diyor ya. Hakan Altun'la aynı oyundasınız.
Ben de bekliyorum.
Halen M4 diyorsunuz.
Ben de bekliyorum. Ne diyelim?
Hı. Ne diyelim kısmet.
4G.
Abi telefonun başında beklerken niye bekliyordun? Telefon şarjda mıydı? Ondan dolayı mı? Çekemiyor mu?
Telefonum şarjdaydı. Dediğin gibi çekemedim.
Abi senin sorununu var ya çok iyi halledecekler.
Mecbur başında beklemek zorunda kaldım.
Wireless şarj geliyor abi çok yakında.
Adamlar tepede.
Marked a location.
İş olur gerçekten. Tepedeki adam.
Of, bir kar vurmuşum.
Gördüm. Vuruşunu çektim ya.
Fotoğrafını çektim adamın. Ama onun kili gelmedi.
Gelmedi çünkü ağacın arkasında.
Çançası vardır ya.
Aa, arkadan geliyor biri yine. Ona da vurdum.
İşaret.
Enemies ahead.
Taşın arkası.
O yedi ya. Onun canı çok az.
Benim görüşüm yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben herhalde izlemeye girdim bu oyuna ya.
Aha çıkıyor.
Ben de para verdim, ben de oynayayım ya.
Para mı verdim?
Hakan abi gel vur.
Geliyorum.
Hakan abi boş ver gel, köpekle köpek olma gel ya. Boş ver adamları ya, salla.
Kaldırdılar ya.
Ya gelecekler onlar, buraya gelecekler. Bunların kulaklarının dibine eğileceksin. Araba araba.
Ha, araba araba araba.
Aa, araba.
<laughs>
Nerede?
Burada. Nasıl tarif ettim?
Çok iyi ya.
Çok iyi.
O ne öyle karşı?
Of, avuk avuk avuk
Şura.
Enemies ahead.
sıkıyor, avuk sıkıyor. Dikkat edin. Drop almışlar.
Sağımızda.
Bir sağa da geldi.
Aynen sağa dolanan var.
Sağa bakalım. Araba.
Oğlum ben acaba başka serverda mıyım? Niye adam göremiyorum ya?
Araba gidiyor.
Arabayla gittiler.
Evet. Biz de gidelim, toplayalım.
Sislediler orayı. Hakan abi dikkat et, sislediler.
Abi gidelim.
Abi alana gidelim.
Bir saniye.
Abi alana gidelim aynen.
Şunları almamız lazım ya.
Ah, çok geç benim için. Buradan çıkarsam bunlar beni arkadan vurur. Arkadan vurulmayı sevmem. Artık beraberim bunlar.
Abi izliyorum ben orayı.
Abi seni izliyoruz.
Abi arkadan kaçmış olabilirler sisleyip ya.
Bize doğru gel.
Aynen.
Abi bize doğru.
Aha sıkıyor.
M24 deniyor susturuculu.
Tamam.
Gel abi.
Abi gel, seni koruyoruz.
Güvendeyiz.
Korumalarım burada abi. Devam edelim.
Oyundan sonra size de bir beste yazayım çocuklar.
Abi helal olsun be. Hakan abim ya.
Teşekkür ederim koruma için. Çok naziksiniz
Marked a
Bu taraf dolu.
gerçekten.
location.
Bu arkadakilerin başına ne iş geldi?
Başkanım. Bence klanı açıklamanın tam zamanı.
Arkadakiler bir tık sıkıntı.
Bence de Hakan abi.
Hakan abi bizim bir klanımız var abi.
Evet.
4 yol diye abi. Gelmek istersen seni her zaman bekleriz biliyorsun. Başımızın üstünde yerim var abi.
Eyvallah.
Tabii
Her zaman gelirim. Her zaman gelirim inşallah.
Eyvallah.
abi bir kere gelsen yetiyor. Her zaman gelmene gerek yok. Çok teşekkür ederiz. Seni de çok yormayalım böyle. Bir kere gelmen yeterli bizim için.
İşte ben onu yapamıyorum. Bir kere geldim arkası geliyor bende. Önemli. O bir kere yaptım mı arkası geliyor abi.
Harika. Dikkat abi.
Ben biraz da dikkat sevmeyen birisiyim.
Burada araba durmuş.
Kusura bakma.
Marked a location.
Bunun çançaları var abi. Neredeler?
Aha adamlar şuradan koşuyorlar.
Ha, gitmişler önümüzdeler.
Enemies ahead.
Evet.
3 hours later.
Abi hemen önündeki taştalar.
Araba durdu. Araba durdu yanımda. Durmadı gidiyor. Nerede?
Helal be Hakan abi. İki kişiler yalnız.
Destek.
Geldim, sağdan giriyorum.
Sendeyim abi.
Abi araba var arkamda ya. Yanımda araba var.
Ceku gel.
Öleceğiz. Dur dur dur.
Ceku gel, boş ver arabayı gel.
Cover'dayım.
Ceku balım hazırsan çıkalım.
Hayır gelirsem arkadan.
I, ben, love seni seviyorum you.
<laughs>
I love you.
Burada iki yelek falan var. Hasar alan varsa bilginiz olsun. Teşekkürler.
Sağ ol abi. Abi karşıya verdi ya.
Ha.
Denizden yüzeceğiz ya.
Olumsuz.
Tüh.
Açılalım biraz o zaman.
Mecbur abi, olumsuz olumsuz yok. Soldan gidelim, soldan.
Aynen.
Hakan abi.
Sırayla mı yüzsek, ne yapsak acaba?
Dinliyorum kardeşim.
Gel abi. Gidelim buradan.
Geliyorum.
Abi
En korktuğum şey denizdeyken ölmek.
geçtim abi ben. Sizi koruyorum. Başkan sen geride kaldın ya.
290 yönünde iki adamlar var ona göre.
Başkan gel. Tamam 100 başkan gel.
Tamam.
Önümüz buradalar.
Solumuz.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Baydım birini. Onu bitirmem lazım. Kaldırma ya lütfen.
Abi bekleyin, acele etmeyin. Senin leşin geldi mi ceku sağdan?
Hayır ama şu an giden yok ona bakıyorum.
Tamam, hepsi karşıdaki şeyin altındalar.
Nerede abi? İşaret atabilecek mi?
Şu taraf şunun altındalar.
Enemies ahead!
Eminiz değil mi abi?
Abi oradan sıktılar en son. Aa biri şurada.
İki parti var abi. Burada da biri olabilir bu arada.
Biri burada.
Enemies ahead!
Abi alacağım onu. Benim önümde bomboş duruyor. Bir saniye.
Tamam. İnandım tamam.
Ah, kaçtı.
Başkanım alana girmemiz lazım.
Çıkacak kayadan. Diğerinin leşi geldi. Aa, solda tepede adam ya. Biri önümde biri tepede. Dikkat edin.
Oo, hepsi şurada, hepsi şurada. Bana sıkıyorlar. Abi solundalar. Haberiniz olsun.
Eyvah. Kötü oldu.
Hakan abi son parti.
Bayılan var mı onlardan?
Yok abi galiba.
İyi öyle yaptınız.
Gitsene Hakan abinin yanına. Hakan abi. Sağdan sağdan.
Ah be.
Aa, sağa dolanmış.
Güzel oyundu, güzel.
Olsun, güzel oyundu. Güzel oyundu, heyecanlıydı.
Evet. Heyecanlı ve güzel oyundu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Abi eline koluna <laughs> sağlık.
Elinize sağlık.
Sizlerin de.